Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü videomda sizlere koronavirüs aşısıyla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Bir de hamam böcekleri ve kalorifer böcekleri. Şimdi aşı bulundu biliyorsunuz. Bazı ülkeler işte %92, %95 öyle birbirlerine yarışıp duruyorlar. %100 diyenimiz yok. Şimdi gerçekten aşı bulundu ve koronavirüs mutasyona uğrayıp duruyor. Gerçekten bu aşı etkili olacak mı? Onu şu şekilde örnekle belirtmek istiyorum. Şimdi hamam böceklerini ya da kalorifer böceklerini bilirsiniz. Bir yere dadandı mı oradan da kurtulmak çok zor. Yani temizlenmesi çok zor. Niye biliyor musunuz? Şimdi ilaç kullanıyoruz. Hamam böceğinin olduğu yere ilaçlar kullanıyoruz. Hamam böcekleri ölüyor. Ama ölürken şu şekilde bir şey yapıyorlar. Yumurtalarını bırakıyorlar. Ölmeden önce yumurtalarını bırakıyorlar bölgeye. Ondan sonra o tozu, o bağışıklığı alan yumurtalar o şekilde doğuyor. O şekilde doğduğu zaman o zehire karşı ve toza karşı bağışıklık yakalıyor. Ve bir daha o toz ona ya da o zehir ona etki etmiyor. Eğer koronavirüs de böyle bir şeyse çok korkunç bir şey. Her zaman aşı üretmek zorunda kalacağız. Şimdi ikinci iddia şu. İddianın bir tanesinde şunu diyorlar. Koronavirüs aşısı DNA'mızı değiştiriyor mu? Onun hakkında ufak bir video hazırladım. Onu da izleyelim isterseniz. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, hayırlı olsun. Covid-19 aşısı üretildi sonunda. Yalnız bunun yanında bazı iddialar da ortaya çıktı. İddialardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Aşının daha önce hiç test edilmemiş ve onaylanmamış RNA teknolojisinden kullanıldığı, bunun insan genetik yapısına değişimlere neden olduğu ve gönüllülerin %75'inin yan etkilere maruz kaldığı iddia ediliyor. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor. Aşı insan DNA'sını değiştiriyor mu? Bunun üzerine aşı ve prosedür hakkında bilgi eksikliğiyle birlikte bir de kafa karışıklığı var. Daha önce hiç RNA aşısının onaylanmadığı doğru. Ancak bu son birkaç yılda insanlara bu tür aşılarla ilgili çok sayıda çalışmalar yapıldığı da biliniyor.
Basitçe anlatmak gerekirse aşı haberci RNA olarak bilinen bir teknolojiyi kullanıyor. Virüsü insan vücudunda üretmek için COVID-19'un genetik kodundan küçük bazı parçalar kullanıyor. Bağışıklık sistemi daha sonra virüsü tanıyor ve ona saldırmak için kendi antikorlarını üretmeye başlıyor. Ancak RNA'nın insan vücuduna enjekte edilmesi insan vücudunda DNA dizisini hiçbir şekilde değiştirmiyor ya da modifiye etmiyor.